Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda neler düşünüyor videosuyla birlikteyiz. Hadi bakalım bugün aklınızdaki kişiler sizin hakkınızda ne düşünüyor? Bak düşünüyor. Seni düşünüyor. Gördün mü? Seni düşünen bir aklındaki kişi var. Seninle evlilik, mutlu bir aile hayatı, maddi manevi de rahat bir yaşam olur. Gelecekte benim eşim olsun diye düşündüğünü düşünüyorum. Ya da eğer bu kişiyle evliysen evlilikte mutluluğu yakalayacaksın. Çünkü sürekli evlilik geliyor. İki gündür böyle maşallahınız var. İkilemde kalındıysa bu ikilem bitecek birli bir vadeye kadar. Bu ikilem niçin olabilir? İki insan arasında kalınır. Evlenmek evlenmemekle ilgili olur. Ama bu kişi sizi seviyor ve size değer veriyor. Maddiyen manen her konuda yanınızda olacağını bilin ve kutlama kartı, mutlu olacağınızı bilin ve hızlı bir şekilde aranızda iletişim ve görüşme sağlanacak olarak gözüküyor. Arkanızdan da kötülük yapmak isteyen, iş çeviren insanlar var. Bu konuda da güç sizden yana. Bu kişi sizi çok seviyor ve arkanızda sonuna kadar da duracak. Büyücü kartı geldi. Sizi üzmek isteyecekler. Aranıza enerji, nifak sokmak isteyebilirler. Kavga çıkartmak isteyebilirler. Tartışma çıkartmak isteyebilirler. Bakın kavga kartını görüyor musunuz? Bakın kavga ediyorlar. Ama diyor ki hayır, benim için sen değerlisin. Herkes kendi karanlık tarafıyla yüzleşecek. Bu ilişki sizi olgunlaştıracak. Birbirinizi stoklama, gözlemleme, takip etme söz konusu. Ve üçüncü şahıslar varsa aradan çıkacak. Birazcık bunlar sıkıntılı olabilir ama sonuçta sizin istediğiniz gibi olacak. Üçüncü şahıslar, üçlü ilişki yaşayanlar için söylüyorum. İlişkiniz ayyuka çıkacak, öğrenilecek, tartışmalar, kavgalar çıkacak. Sonrasında ayrılık yaşanacak. Burada aşk kazanıyor, sevgi kazanıyor. Pılısını pırtısını eşyalarını toplayıp geliyor. Gördün mü? Duaların, dileklerin gerçekleşecek. Çünkü burada diyor ki artık düşündüğün ve hayal ettiklerin, sevdiğin kişiyle biz bir dünyayız ve tamamlanmalıyızı konuşuyorsun ve istiyorsun demektir. Bunlar gerçekleşecek. Nedense habire sizi üzmek isteyenler var. Duaların, ritüellerin, mum yakıyorsun, dua ediyorsun, seviniyorsun, mutlu oluyorsun, gerçekleşiyor çünkü güçlüsün. Senin enerjin, sen ne kadar güçlü olursan ki bak al, karşılıklı geldi işte. Bu kadar basit. Siz birbiriniz, ikiniz de güçlüsünüz. Enerjinizle, her şeyinizle bir bütünsünüz ve ikiniz de mantık insanısınız. Her ikiniz de maddiyat olarak da birlikte çalışacağınızı düşünüyorum. Bu aranızdaki sorunlar, problemler aile yüzündendi. Bunlar aşılacak. Güneş kartı ile birlikte aşıldı bile. Sevgili alıp kabul edebilirsiniz. Birli bir vadeye kadar mutlu olacaksınız. Görüyorsunuz. Herkes kendi karanlık tarafıyla yüzleşecek. Güç kartı.
Bir de meleklerimizden bakalım size destek ne geliyor? Özgürleşme, bulunduğu alandan, düşüncelerinden, korkularından ya da madden ya da manen ya da manevi ya da ailevi neyse sorun problem, buradan özgürleşme geldi ve cevabın evet, ilişkinle alakalı. Rüyalarından zaten sana mesajlar geliyordu diyor. Dualarını et bol bol. Çünkü üçüncü şahısların müdahalesi var. Büyücü kartı da gelmişti biliyorsun. O yüzden bol bol dua, sonrası kendini sev, sevginin ışığını yay ve inan. Sonrası geçmiş şifalanacak. Üçüncü kişiler aradan çıkacak. Yolunuz açık, engeliniz yok. Bu iş ilişki mucizeye kaldı deyip sıkılıp üzülenler sizlere de diyor ki hayır, güzel bir teklif ve dileğin gerçekleşecek bu ilişkiyle alakalı. Cevabın yine geldi. Evet. Dileğinizi tutun arkadaşlar. Ben sevgili aldım kabul ettim diyen herkese bu güzel enerjiyi gönderiyorum. Dileğinizi tutun. Bir tane sadece alacağım. İnşallah o da güzel bir kart gelir. Bakalım dileğinize ne diyor? Buna inanmalısın. İnanç dileğine giden yolu açacaktır. Ama içime sinmedi diyen al. Biz melekler sana <laughs> yardım ediyoruz, merak etme. <laughs> Hadi bakalım, sizleri seviyorum. Aldım kabul ettim diyenlere gönderdim gitti.